Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sefa'nın yeni Drift L motoruyla Safranbolu'da gezeceğiz. Sefa'nın görüyorsunuz yeni Mondial Drift L aldı. Önceki videolarımızdan bilirsiniz. Drift MH'si vardı 125'lik. Bu sefer Drift L aldı. İkinci sıfır motoru hayırlı olsun maşallah diyelim. Tekerine taş değmesin inşallah. Çok güzel bir motoru var. Drift L'yi çoğumuz biliyoruz zaten. Ay sese bak sese. Sıfır motor sesi geliyor. Bugün Safranbolu'da gezeceğiz. Konuşacağım birkaç konular var. Zaten videonun başlığından da görmüşsünüzdür. Bu konulara değineceğim ve aynı zamanda Sefa ile beraber Safranbolu'da gezmiş olacağız. İnşallah güzel bir video olur. Şimdiden videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir cümle kurup bir anda durunca bir garip oldu. Oğlum buradan mı gideceğiz? Lan! <laughs> Niye? Niye buradan gidiyoruz?
Burada. Yol burada.
Oğlum geçen gittiğimiz yer değil mi?
Aynen.
Oradan gitmeyelim. Oğlum geçen düşüyordum ben. <laughs> Eski çarşının oradan gidelim. O toprak yol var ya hani bayır yukarı.
Yavaş inersin, bir şey olmaz.
<laughs> Yavaş iniyordum zaten. Ya Rabbim sen bizi koru. Güzel manzarası var. Yalan yok. Ama yola bak. <laughs> Ölmeyelim ya Rabbim. Sen bizi koru. Allah'ım. Bu uşak beni tenha tenha yollardan getiriyor. Abi niye bizi tenha tenha yollardan getiriyorsun? He? Ne olacak? <laughs> Oğlum bak. Bak gel en baştan vazgeçelim.
Buradan gideceğiz değil mi?
Bak en baştan eski çarşıya gidelim.
Bence buradan.
Bence değildi.
Ama seni dinleyelim. Ben biraz malım.
Gel.
Devam et.
Şey diyeceğim. Bence galiba oradan.
Bence doğru.
Tekerimize taş değmesin diyoruz. Taşın üstünden gidiyoruz ya. Nereye?
Bence buradan. Sence?
Buradan mı?
Sence şuradan mı?
Aynen.
Hadi o zaman oraya gidelim.
<laughs> Allah belanı ya. Oğlum adamın bahçesi burası. Herhalde, bilmiyorum ki. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş ve dikkatli.
Burası değildi düşmek üzere olduğum yer. Daha kumluk bir yerdi. Bundan sonraki galiba.
Neyse boş ver gidelim ya.
Az hızlı git, az hızlı. Çok yavaş gidiyoruz. Ah! Bak teker kaydı. Hayır, ön frene de basmak istemiyorum. CBS fren sistemi. Ön frene basınca direkt bizi fırlatmıyor. Sıkıntı yok ama. Ama. Nerelere girdik oğlum biz? Oğlum. Bir gidelim be. Dön dön.
Şuradan döneceğiz.
Oğlum bak gel beni dinle, eski çarşıya gidelim.
Tamam, son bir daha gidelim sonra başlayalım.
Nereye gidiyoruz?
İleri doğru.
İnşallah orası da değildir. Abicim beni dinlemiyorlar ya. Bak önceden diyordum ki sakalım yok ki sözümü dinlemiyorsunuz diyordum. Sonra sakalımı uzatmaya başladım. Hala dinlemiyorlar ya. Hayır ben ne desem ya doğru çıkıyor ya da bunu yapmayalım dediğim şey hep bela ile karşılaşıyor. Hayır diyordum ki beni dinleyin. Dinleyin artık lan. Allah'ım ya.
Bak şuradan öyle biliyor mu? Ya ben bilmiyordum da şuradan dönüyorum. Bak arabanın yanından var ya, bak arabayı geç. Araba dönüyor mu? Sağa dön, ne bak.
İnşallah bu yol güzeldir. He, geçen buradan gel dedik. Evet. Şimdi hatırladım. Ha bak bu yol işte. Ananı satayım. Fuck the man. Oğlum köpek geldi lan. Oğlum ben o yoldan inmem. Buralarda da çıkar şimdi bir köpek. Şu an ses kasıyorum arkadaşlar. Her an bir köpek saldırısında direkt basacağım, kaçacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben inmem lan oradan. Oğlum eski çarşının oradan dolanırım ya. Yok abi yok. Adam diyor ki oradan git diyor. Yok. Görmüyor musun köpeği? Bahçesini nasıl koruyor? Yok abi yok. Vallahi ben oradan inmem ya. 2 dakika yolu uzatırım. Eski çarşının oradan dolanırım. Geçen de buradan gittiydik. Ya bir beni dinleyin ya bak. Beni dinleyin, bir başımıza bela geliyor ya. Oğlum şimdi Sefa ararsa telefon da çalmaz ses kaydında olduğum için. Kalbim hızlı atıyor lan. Oraya gidene kadar konuşacağım şeyi konuşayım ben. Aynen. Sefa'nın yanındayken hem böyle gezmiş olurum. Ya bu niye açıldı şimdi? Oğlum kalbim hızlı hızlı atıyor ya. Şu motorun üstündeyken şu köpeklerden çok korkuyorum ya. Hadi bu yine küçüktü. Bu kadar boyu var. <laughs> Allah Allah. Bana saldırıyor ya. Ama işte bahçesini koruyan köpekten her zaman korkacaksınız arkadaşlar. Köpeğin boyuna, işlevine bakmayacaksınız. Köpek bahçesini koruyorsa ondan uzaklaşın. Evet. Şimdi konuşacağım şeyleri konuşayım. Başlıktan da bildiğiniz üzere arkadaşlar konuşacağım konu Mondial Kd 125 F'in üretimi durduruldu.
Mondial Kd 125 F'in üretimi durduruldu mu? Durdurulduysa neden durduruldu? Konumuz bu. Evet, maalesef ki Mondial'in 6 aylık planlamasına göre Mondial Kd 125 F'in üretimi durdurulmuştur. Sebebi ne? Birkaç sebebi var bunların. Bunların bazıları benim düşüncem, bazıları da Mondial'in kendi mesajlaşmamdan sonra bana verdikleri cevaplarından sonra söylediğim şeyler. Şundan dolayı arkadaşlar, biliyorsunuz Drift L ve kd 125 F büyük bir tartışma konusu. İşte Drift L daha güzel, kd 125 daha kötü gibi tartışmalar oluyordu. Ama ben bunu kendi incelememde bile söyledim. Hatta Drift L mi kd 125 mi videosunda bile söyledim ki iki motor da aynı dedim. Ama beni dinlemediniz. Ama işte üretiminin durdurulma sebebinden biri de bu. İki tane aynı motor var. Aynı model, aynı özelliklere sahip. Sadece markası farklı. Biri KD, biri Drift L. Ya pardon, sadece modeli farklı. Markası aynı. Mondial ikisi de modeli KD, Drift L. Bu yüzden iki tane motor yaptı. Mondial bayisi Drift L daha çok tutulunca, daha çok satılınca adam KD'ye fabrikasında boşu boşuna para ödemek istemedi. Bu yüzden dolayı da KD'nin üretimini durdurmak istedi. Mantıklı mı? Evet. Bir açıdan mantıklı. Bu yüzden durduruldu arkadaşlar. Yani KD'nin sıkıntısı olduğundan dolayı değil. Ya da Drift L daha iyi olduğundan dolayı da değil. Sadece Drift L daha çok tutuldu. Çünkü Drift markası. Yıllardır Drift var. Üzerine bir de Drift L yapmışlar. Bir de ayrı bir şekilde KD yapmışlar. İkisi de aynı motor. Ama işte Drift L daha çok tutuldu. Mondial bayisi de bu yüzden motoru durdurmak istedi. Peki motoru satarken sıkıntı olur mu? Ya da parça sıkıntısı yaşar mıyız? Bunu da hemen cevaplayayım. Motoru satarken evet, sıkıntı yaşanılabilir. Nasıl bir sıkıntı? Daha az fiyatta satmak zorunda kalabiliriz. Ama bu kesin bir şey de değil. Alıcıya bağlı. Yani alıcı diyebilir, şöyle bir şey diyebilir. Yani bunun üretimi durduruldu, sen bana bu fiyatta satamazsın diyebilir. Tabii bu alıcıya yönelik bir şey. Şimdi KD'yi çok isteyen biri vardır. Ne kadar üretimi durdurmuş olsa bile sizin sattığınız fiyat ona cazip gelebilir. Bu yüzden alıcıya yönelik bir şey arkadaşlar. Bu kesin bir şey değil. Ama tabii ki de yüksek ihtimalle sıkıntı yaşarsınız. Peki parça sıkıntısı en önemli şey bu. Satmak o kadar sıkıntı değil. Bir şekilde satarsınız. Kazıklar bir şey yaparsınız. Ama işte parçada öyle değil. Peki parça sıkıntısı olacak mı? Yine Mondial'in planlamasına göre, 6 aylık planlamasına göre parça devam edecek. Parça yani üretime devam edecek. Motor üretim olmayacak ama parça devam edecek. 6 aylık süreçte. Peki 6 ay sonra devam eder mi? 6 ay devam ettiğinde büyük ihtimalle birikme olacak. Bu yüzden ellerinde kalır. 6 ay sonra parça ellerinde bittikten sonra büyük bir istek olursa yeniden parçaya devam ederler. Ama 6 ay boyunca parçaya devam ederlerse bence benim düşünceme göre parça sıkıntısı yaşamayız arkadaşlar. Öyle bir şey yaşayacak olmuş olsaydık ben şimdiden motoru satmaya başlardım. Bir de şunu diyen de oluyor. Motorun üretiminin durdurulma sebebi kronik sorunlarının çok fazla olması. Driftlerin bu kadar kronik sorunu yok dediler. Ya Yemin ediyorum var ya, millete böyle çakasım geliyor ya. Abicim ya tövbe tövbe. Hayır, cahil cahil böyle eleştiri yapanlara gerçekten sinir oluyorum ya. Bakın benim motorum diye değil ya da KD'yi kullanıyorum diye KD'yi savunuyor değilim. Şu an driftlerin üretimi durmuş olsaydı aynı savunmayı yine yapardım ben. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun kronik sorunu daha çok falan. Ya yok öyle bir şey ya. Aynı motor, aynı. Ben Mondial'in kendisiyle konuştum. Mondial'in Instagram sayfasına arkadaşlar, inanmayanlar gitsinler yazsınlar, kendileri konuşsunlar. Adamlar gayet güzel bir şekilde size anında cevap veriyorlar. Siz de gidip konuşabilirsiniz. Yani böyle eleştirilere kapılmayın derken geldik Sefa da burada. <laughs> Oğlum köpekten kaçtım lan.
Nerede? Oğlum 10 dakika oldu.
<laughs>
Nerede dolaştın sen?
Şeyden geldim.
Eski çarşı.
He.
Oha.
Gümüşün oradan. Yukarı gittim tam. Oradan dönüp de gelecektim. Oradan köpek saldırdı. Sonra işte hiç durmadan direkt yukarı doğru bastım. Oradan geri döndüm. Tam gireceğim. Köpek yeniden saldırdı. Tabana kuvvet geri döndüm. <laughs> Ocağım söndü, bu nasıl beladır? Bırakıp gitti, buna devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, bu nasıl beladır? Bırakıp gitti, bu ne devrandır? Dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın. Allah'tan bulasın. Allah'tan bulasın. Allah'tan bulasın. <laughs> Ne söylüyorum lan ben? Bir an ne söylediğimden farkında olamadım. Evet, biraz burada su var orada. Aşağıda göl gibi bir yer var. Irmak gibi, nehir gibi bir şey var. Orada biraz serinleyelim dedik. Ayağımızı falan sokalım dedik. Elimizi yüzümüzü yıkayalım dedik. Oruçlu oruçlu güzel gelir dedik. Ayağımızı sokacak, elimizi yüzümüzü yıkayacak, kafamızı sokacak, suya bakacak yer bulamadık ya. Bu hayatta kimseye muhtaç olmayacak. Muhtaç olursan o eli öpersin. Ne dediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ne diyor? Çöp ve hafriyat dökmek yasaktır. Ananı ananı. Abi bacağım sırılsıklam oldu. Ananı yine girdim. Hayır.
Valla.
Aa. Ayaklarıma bak.
Bana bak.
Oğlum kaçamadım orada ya.
Ben de lan. Hayvan gibi girdim oraya.
Hay ya.
Şuna bak.
<laughs>
Bunlar hep dışına girdi hep. Ayağımı tam kaldırdım bir geldi.
Abi offroad mu yapıyoruz ya? Allah'ım şu an ayağımın içi çamur çamur. Delik deşik ya. Buranın muhtarı, Gümüş'ün muhtarı kim ya? Gümüş'ün muhtarı. Sana sesleniyorum buradan. Duy sesimi. Şu an Gümüş'teyiz galiba. Ya canım ciğerim benim ya. Ama şu yollara bir bak ya. Görmüyor musun ya? Evet, biz en son neden bahsediyorduk? Kd 125, evet. Galiba anlatmadığım bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu bilgileri nereden aldığımı sorarsanız eğer, ya sen nereden biliyorsun ki bunları? Kendi kafana göre sallıyorsun. Şurada 8-9 aylık bir motorcusun. Gelmişsin Mondial Kd 125 ile ilgili her şeyi biliyormuş gibi konuşuyorsun gibi düşünmeyin. Ben bu bilgileri nereden aldım arkadaşlar? Mondial'in kendi Instagram sayfasına yazdım. Dedim ki abicim, biraderim, kardeşim, ya biz Mondial Kd 125 F'çiler olarak soruyorum dedim. Bunun üretimi durdu mu dedim. Yani benim size verdiğim buradaki tüm cevaplar Mondial'in kendi ağzının cevapları. Sadece başında bence dediklerim hariç. Bence dediklerim benim fikirlerim. Diğerleri Mondial'in fikirleri. Bu kadar. Umarım bu bilgiler size yetmiştir. Umarım sizin aklınızdaki soruları cevaplamışımdır. Gerçekten bu merak edilen bir konu. Özellikle Mondial Kd 125 F'çiler ve almak isteyenciler için. Güzel bir motordu. Tarzı, özellikleri, ne bileyim size verdiği hazzı güzeldi. Tabii ki de motor bitmiş gitmiş değil. Belki ileride yeniden üretime başlar ama şahsen ben başlayacağını sanmıyorum. Tabii ki de bu halkın eleştirilerine göre de değişir. Hocam sen de bu nasıl beladır, bırakıp gitti buna devrandı. Arkadaşlar benim şarkı kapasitemde tabii ki de bir tane şarkı yok. Ama bu öyle bir şarkı ki her türlü nameye, her türlü makama uyuyor. Anlamıyorum ben de. Yani önceki videolarımızdan, hatta belki de ilk videolarımızdan bilenler vardır. Rap bile oluyor bu ya. Ocağım söndü, bu nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandı, dünya gözümde Kerbeladı. Nasıl rap?
Bayağı iyi.
Tabii. Kırmızı kırmızı. Üstün kırmızı, motor kırmızı. <laughs> Kuryeciler. Böyle ben motorcu görünce her zaman basıyorum kornaya. Sadece kuryeciler kornama cevap veriyor. Hayır, diğer bizim gibi motorcular egoist ya. Lan ben niye gaza geldim? Abi bir anda gaza geldim, bastım he. Gaza gelmeyeceksin, gaza gelmeyeceksin. Gaza gelmek her zaman bir kazanın vesilesidir. Çok acıktım. Abi cidden çok acıktım ya. Acıktım acıktım deyip duruyorum. Sizi de acıktıracağım şimdi. Ablacığım gidebilecek misin bugün? İyi, ben şuradan gideyim o zaman. Hop.
Reklamınızı da yaptık. Ne oldu? Niye kornaya bastın? Kornaya sen mi bastın? Niye? He?
Aldım lambalar.
Ne?
Arka değil mi?
Tamam. <laughs> Ya bu eldiven niye çıkıyor bugün ya? Ba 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 ba. Bak ikiye teksin. Ya ama ben basamıyorum ya. Geçeyim mi? Elinde telefon var. Reis, telefonu bırak da ben de geçeyim seni. Ay gözüme toz kaçtı. Ah, oğlum kıraydın. Kasis var hayvan. Yavaş at. Önceden bunu yapamıyordum. Ay Sefa yapardı, bunu çok kıskanırdım. Ve zikzak çizerdi, ben yapamazdım. Korkardım motor altımdan kayıp gidecekmiş gibi. Ya yavaş yavaş öğreniyoruz işte. Bak bu sefer de sağ gözüme toz kaçtı. Allah'ım. Ya tozlar. Başka insan mı yok beni buluyorsunuz ya? Ya ben niye böyle konuşuyorum ya? Cıvıma lan bir. Bak ciddi olunca da konuşamıyorum ya. Benim özümde var. Ne yapayım abi? Boş yapmak benim özümde var. Engelleyemiyorum. Hadi az basalım. Dolmuşçu sıkıntı, dolmuşçu sıkıntı. Sefa'yı da göremiyorum. Heh. Aynadan göremedim. Yoksa kör değilim. Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçtim bile. Bat dedin gülüm. Bana mı bastın kornaya? Aa, Merso. Aa, ben bayağıdır videolarda Mercedes görmüyordum he. Bak şimdi bir maziyi hatırladım. Geçen yazı hatırladım bak şimdi. Geçen yaz da öyleydi ya. Ne zaman videoya başlasam direkt oradan bir Mercedes geliyor önüme. Ne bileyim yanımdan beni solluyor. Hep bir Mercedes. Ne bu Mercedes aşkı bende anlamıyorum. Yok aslında böyle bir aşkım da yok. Ama çıkıyor karşıma. Allah çıkarıyor. Bak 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 gelişe bak bak. Ya abicim yürü. Tamam bir sıkıntı yok da atlama diyorum ama çok hızlı geliyorlar ya. Hani bir acemi bir şoför olsam şimdi tamam yani acemi değiliz ya. O neydi lan? Yanımdan karton geçti. Arkadaşlar ben çok susadım konuşa konuşa. YouTuber'lık zor be. Bak görüyor musun? Adam bekliyor beni ya. Ta kaç metre uzaktayım. Adam beni bekliyor. Bu adama ne denir? Kral denir. Bir önceki neydi? Öf, şu an motor çok pis. Şu an sanki çıplakmışım gibi utanıyorum. Bunu daha önceden söylemiştim. Böyle motorum pisken sanki ben böyle 4 hafta yıkanmamışım gibi hissederim kendimi. Şu an daha beter. Şu an çamur içinde. Sefa da önüme geçmişken ben bir videoyu bitireyim arkadaşlar. Hop, karşıdan araba geçerken şeridime geçen. Evet arkadaşlar, Sefa'ya tekrardan buradan Allah nazarlardan saklasın. Tekerine taş değmesin kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Maşallah. Püh, püh. Kaskımın vizörüne tükürüyorum ama olsun.
Bir dakika, şu tükürüğü bir silmem lazım arkadaşlar. Heh. Hop. Ya be, sesine kurban senin. Umarım güzel bir video olmuştur. Yine bir bilgilendirici videodayız. Başka bir bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Sorularınız ve meraklarınız varsa yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup bana destek olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye. Aynı onun kafasında oldum. Kendim çalıyorum, kendim oynuyorum ya. Ne çektik oğlum biz ya? Kendi derdimize kendimiz derman oluyoruz. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzımda onlar ey. <laughs> Abi telifsiz yani. Şimdi ben buraya kurumuş boğazımı koysam ne olacak? Yani videom yüklenmeyecek, anlıyor musun? Onun yerine böyle yapıyoruz işte. Ben videoyu bitirdiydim. Ben niye hala konuşuyorum ya? Arkadaşlar siz de hala izliyorsunuz he. Bu videoyu bitirdi ama hala konuşuyor. Ben çıkayım artık demiyorsunuz. Allah razı olsun sizden de. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye. Ya bak ya. Bak bu eldiven yine. Oğlum bak dur dur lan şurada. <laughs> Allah Allah. Sinirlendiriyor beni bu eldiven ya. Baba baba baba. Kavşak. Yani bir yaşanmışlık var. Yaşanmışlık olunca insan bir korkuyor kavşakta. Ne demişler? Hayatta iki şeyden korkacaksınız arkadaşlar. Önünüze aniden çıkan kavşaklardan ve kavşaklardan aniden çıkan insanlardan. Teşekkür ederim. Artık videodan çıkabilirsiniz. Ben bu videoyu niye bitiremiyorum ya?
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.